Artık bitti Enes. Bundan sonra seninle konuşmayacağım. Madem öyle ne deminden beri yemeğimi yiyorsun lan o zaman? Efendim? Yiyorsun, içiyorsun, küsüyorsun. Git git. Ama sus dedim. Git bakayım. Kestik. Tamam yeter. Vaktimiz doluyor. Hemen ikinci sahneye gel. Filmde rolünü güzel oynamışsın ama benim kadar olmasa da iyi. Heh, komik ama dostum ben senden daha iyi oynuyorum. Heh, komik ama bak orada yanıyorsun. En iyi oynayan ben. O zaman yarın bakalım kim daha iyi rol oynuyor. Heh, tamam. 3, 2, 1, kayıt. Aa, canavar beni kurtaracak kimse yok. Hah. Teşekkür ederim. Ha, benim için çok kolaydı. Aa, bittin Enes. Senden daha iyi oyunculuk yapacağım. Bu sahnede bana tokat atacaksın ve ben oynuyorum. Böyle şeyler benim için çok kolay. Bana daha zorları gerek. Neyse yapalım bakalım. 3, 2, 1, kayıt. Aa, sen gerçek değilsin. Al sana. Çok güzeldi. Ha? Gel bakalım. Tamamdır. Benim ne işim var burada ya? Heh. Ben en iyiyim işte, kabul et. Sen öyle san. Heh. Yeter artık, gidin buradan. Gitmezsek ne olur? Yalnız güzel dayak yedik ha. Ne demezsin, ayak parmaklarımı hissetmiyorum. Hey Berkay, barışalım mı?